Evet, selamun aleyküm. Bugün neredeyiz? Fransa Avignon'dayız. İnşallah çiftlerimizin düğününü yapmak için geldik. Kuzey Açıkgöz kardeşimle beraber bugün bir düğün organizasyonu programında sizlerle, gurbetçilerimize beraber olacağız. Buradan Türkiye'mize selamlar olsun. Nerede bunun kardeşi, bacısının sırdaşı? Nerede bunun kardeşi, bacısının sırdaşı? Kaynanalar baş tacı ama az konuşanı. Gelin almaya geldik, kaynanalar baş tacı. Gelin almaya geldik. Allah'ın emriyle, peygamber kavliyle, mutluluk dileğiyle gelin almaya geldik. Allah'ın emriyle, peygamber kavliyle, mutluluk dileğiyle. Karamanlılar kızımızı almaya geldik. Alkışlarla. Allah Allah, Kabe ışıklarına gelsin. Uçsuz bucaksız çöller yaşarak, lebbeyk sedaları ile coşarak, nurlu Beytullah'a doğru koşarak, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Nurlu Beytullah'a doğru koşarak, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Yaklaştıkça Kabe heyecan başlar, bu gözlerde süzülür yaşlar. Öyle bir hasret ki gitmeden başlar, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Öyle bir hasret ki gitmeden başlar, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Ne güzeldir ya Rab Kabe yolları.
Bizleri bu mutlu günümüzde yalnız bırakmadınız. Bizlere bugüne kadar maddi, manevi ve en önemlisi de dualarıyla, destekleriyle, güzel temennileriyle destekte bulunan, güzel dileklerde bulunan buradaki bütün büyüklerime, bütün kardeşlerime canı gönülden teşekkür ediyorum. Değerli kardeşlerim, çok kıymetli büyüklerim, Allah Azze ve Celle
İstedim gideyim ben Medine'ye, kavuşmak var iken bu hasretliğe.
Ağladım, sızladım, vurdu sineye. Bu yaralı gönül Resul'e hasret. Bir sevda ateşi gönlümü yaktı. Beni acılarla yalnız bıraktı. Yüreğim eriyip yollara aktı. Bu yaralı gönül Resul'e hasret. İstedim gideyim ben Medine'ye. Kavuşmak var iken bu hasret niye? Ağladım, sızladım, vurdun bu sineye. Bu yaralı gönül Resul'e hasret. Bu yaralı gönül sevgiliye hasret, sevgiliye hasret.